Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır kanala video atmamıştım. Neredeyse iki yıl oldu. Bu yüzden küçük bir çekiliş videosu düşündüm. Bu çekilişi kazanana F R Turtle vereceğim arkadaşlar. Yani, e, Fly Right Turtle vereceğim arkadaşlar. Bu peti vereceğim. Katılma, çekilişe katılmak için yorumlar kısmına katılıyorum yazıp e, artı olarak videoyu beğenirseniz e, katılmış olacaksınız arkadaşlar. Çekilişin sonucunu bir Nisan'da bu kanal yine bu kanalda açıklayacağım arkadaşlar. Eğer çekilişe iyi bir katılım olursa e, yine bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Bu sefer daha büyük bir çekiliş yapacağım. F R Turtle, yani N F R Turtle veya Frost gibi büyük pet çekilişi yapmayı düşünüyorum. Yapmanız gereken sadece katılıyorum ve beğeni atmak arkadaşlar.